Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayız.
Tamam arkadaşlar, çıkıyorum.
<laughs> E, eğilsen iyi olur. Eğil. Göründün. <laughs> Arkadaşlar yine göründüğü gibi <laughs> Poyraz var. Çılgın mı?
Değil.
Artık senin adın.
Artık çılgın değilim.
Deli mi yine?
Hayır.
Ya deliliği bırakmıştım, çılgın olmuş.
Çılgın da değilim.
Arkadaşlar. Bir seri için modlar falan indirmiştim. Sen, sen yürü git.
Bu adam kim?
Şey, yeni bir serideyiz.
Babam mı?
Arkadaşlar. Aa, kitap sen de bir git. Modları nereden aldığımı sormayın çünkü zaten biliyorsunuz market.
Market.
Ya sessiz olun. Biraz açılma.
Tut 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 tut.
Nasıl iyi değil mi? Evet. E, bir şey söylemeyi unuttuk.
Yaratıcımda mısın?
Onları söyleyelim mi?
Söyle.
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Veya
Ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Paylaşmayı da unutmayın ha. Sizi görüyorum.
istediğiniz is,
İzliyorsunuz ama e, şey öyle. Abone olmuyorsunuz ve beğenmiyorsunuz.
is, istediğiniz kadar yorum atabilirsiniz.
<laughs> E, yorumları ben kapattım da.
O zaman atmayın.
At, atabilirler ama ben neden kapattım yorumları?
Aç.
Aç, aç, açılmıyor. Gözü açılmıyor Poyraz'ın. Arkadaşlar.
Ben ne yapayım?
Bir önceki serimizde Nether'da ölmüştük bildiğiniz gibi. Şimdi bakalım. Ne olacak? Lan. <laughs> Ya, kameradan oynamak aşırı zor. Ol. Kameradan oynuyorum ve çok kolay.
Zordu.
<laughs> Ben deliyim de. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, Arkadaşlar ben bu arada ikinci sınıf oldum. Siz kaçıncı? <sighs> Kaçıncı sınıf oldunuz?
Oldunuz. Oldunuz. Beğeni bırakırsanız yedi oldunuz. Abone olursanız sekiz oldunuz. Yorum atar
At, e, e, bildirimleri açtıysanız hmm, evet.
açarsanız beşinci sınıfsınız.
on beş tane kılıç. Lan! Lan!
He.
Ben de göremedim.
Tahta kılıcım var.
Bu. Bu.
Demir kılıcım yok.
Du, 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 du. Bu ne? Dudak gibi. Travelers Glasses. Tamam.
Terörist. Prosos. Terörist.
Arkadaşlar ben biraz e, şey e, eşya alıp geliyorum. O o o. Lan lan kamera. Kamerayı da. Ve oradaki anlarımız. Biraz
Arkadaşlar bu bana oldu. Buna hiç beğeni atmayın. Şaka yaptım.
Poyraz biraz sen kır. Ama doğru düzgün kır.
Tabii ki. Bu ne lan böyle?
Ya o sırada Poyraz deliriyordu. Poyraz niye bunu yaptın? Bak bununla kırıldı.
Ne?
Bununla.
Ne?
Bununla. Bununla. Anladın mı?
Tamam zaten ona
Bununla. Evet.
anlayamam. Anlayamayan Eymen.
O zamanki anlarımız böyleydi. Arkadaşlar şey ev bitti. Lan. Ses zaten kötü oldu da. Yine doğayı sevdiğimi biliyorsunuz. Puh! Öldüresim geldi ama öldüremedim. Bu benim güzelim evim.
Aşağıda ben varım. Bak ayaklarımı
E, yatakta bulamadım çünkü bir saatim aldı o ev. Şaka şaka. Bir saatim almadı.
çok az yap. Çok az saat.
Saat değil, dakikamı oldu.
Yapma.
Neden?
Küserim.
Tamam. Kipriye bak.
Kirpi sen nasılsın? <laughs> İyiyim dedi bana. <laughs> Arkadaşlar ben bunu seveceğim. Lan küçük küçük küçük. <laughs> İyiyim dedi.
<laughs>
Yemin ederim iyiyim dedi. Küçük küçük dedi.
Yapamaz.
Yosa öldür lan. Yosa öldürürsün. Yosa. Aa, yiyormuş.
Yiyorsa.
Yemiyormuş.
Denizde yüzsene.
Denizde ben yüzmeyi bilmiyorum ki.
Yüzmeyi biliyorsun.
Ben yüzmeyi bilmiyorum.
Aa!
Ben yüzmeyi bilmiyorum. İstersen bak göstereyim.
Göster. Ben de oynamak istiyorum.
Daha oynama oynama. Ama.
Videodan sonra oynayabilir miyim?
Tabii ki de.
Teşekkürler.
Arkadaşlar oynasın mı oynamasın mı? Bence oynasın.
Bence de arkadaş.
Çünkü ikinci defa çıkıyor.
Oha lan. Sen yüzme bilmiyorsan o arkadaşlar nasıl biliyor? Merhaba arkadaş.
Ben robot olduğum için e, yüzerken boğuluyor, ay, bozuluyor olabilir miyim?
Hayır.
Hayır. Ben robot olduğum için yüzerken boğuluyorum. Hmm. <laughs> Pum.
Hadi evimize gidelim.
E şimdi Poyraz Poyraz beni şey oyunumu yönetiyor.
Ha?
Poyraz eve gideyim mi?
Hayır. Evet git.
Ne yapayım peki evde?
Otur.
Tavuk öldüreyim mi?
Öldür. Hatta öldürme.
Tamam.
Oo!
Tamam bu sefer. Tavuk öldüreyim mi bu sefer?
Hayır. İçeri gir.
Lan kap...
İçeri gir.
Lan camlar. İçeri girmiyorum sana. Ya ben bir camları şey yapayım. Cam alabilir miyim? Ay cam.
Ne bileyim.
Cam kum alıp, kum alıp cam yapabilir miyim?
Kumarlık camı yapamaz.
Lütfen izin ver.
Aa, sen Minecraft oynadığına göre ben de kendi tabletimden oynayabilirim.
E peki kum alabilir miyim?
Evet.
Kum nerede ya? Kum yok. Arkadaşlar kum olması için lütfen
Beğenin.
abone olun.
Ve her şeyi yapın. Bildirim hariç. Yani bildirimi de açın da.
Şey, yorum yapamaz.
Yorum atmayın işte.
Yorum atmayı ben engelledim. Çünkü gıcık gıcık yorumlar belki gelir.
Evet. Zaten atamazsınız da.
Çünkü ben kötü, ay kötülemedim de. Ne diyor? Kapattım.
Oraya.
Ya kum bulmak istiyorum. O kısım da artık bundan olsun arkadaşlar.
Geliyorum. Hayır. Hayır, yüzme bilmiyorum. Yüzme bilmiyorum. Hayır hayır. Hayır. Hayır.
En azından arkadaşlar ben girmedim.
Boğuluyorum ya.
He arkadaşlar bu arada e, şey lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Boğuluyorum. Yoksa
Bildirimleri de açın. E, şey bunu Eymen demiyor, ben diyorum e, şey. E, ve şu anda Eymen oynamıyor, ben oynuyorum.
ben Eymen. Evet.
Arkadaşlar şimdi
Lütfen arkanıza yaslanın ve beni izleyin.
arkadaşlar Eymen oynamıyor bu arada. Eymen Poyraz'la konuşuyor. Değil mi, değil mi Eymen?
Evet.
Evet.
Evet Poyraz.
Lan. Lan. Bir sus. Arkadaşlar. Ama şey. Şeyi ben söylemedim. Abone olup like atmayı unutmayın. E şey, onu robot dedi.
Robot. Evet. Robot.
Evet. Onu ben dedim.
Neden dedim ama robot? Yok bir şey demem. Ya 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 ya.
Nyah nyah.
Bakalım bloklarda beyaz bir tane ev yapacağım için ne gerek?
Ben bir şeye bakacağım. Kayıt. Bir şeye bakayım.
Kum. Kum değil. Şunu alayım.
Delta Force mu oynasak yok ya. Roblox'ta olmadı.
Beyaz.
E, o zaman arkadaşlar bir, bir, bir videomu bir, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Sonra kapıya gerek.
E, şey e, size seviyorum. Görüşürüz. Görüşürüz. Ve bay bay.